Doğum oranları düşüyor. Kadınlar anne olmak istemiyor. Türkiye'de kadınlar anne olmayı bir aşağılık kompleksi olarak görüyor. Çocuk yapmamak bir moda oldu falan gibi yorumlar var. Bak, bu işin şu kısmı doğru. Dünyada kasıtlı bir şekilde aile kavramını yok etmeye çalışan, kadın erkek dengesini kasıtlı bir şekilde manipüle eden, buna yatırım yapan bir sistem var. Küresel bir kültürel dönüşüm var, doğru. Ama Türkiye'de buna ek olarak çok daha somut, çok daha yakıcı bir ekonomik baskı var. Bundan bahsetmezsen haksızlık yapmış olursun. Bunu da konuşmak gerekiyor. Güney Kore'de kişi başı gelir yüksek, İskandinav ülkelerinin geliri yüksek, onlar da çocuk yapmıyor deniliyor. E boş ver onları. Sen onlarla aynı sosyolojiye sahip değilsin ki. Onlar post-endüstriyel toplumu, sen geç kapitalistleştin. Evet, modernleşme sürecinde de genel olarak düşük doğurganlık evrensel bir eğilim. Ama bu eğilim her ülkede aynı nedenlerle ortaya çıkmıyor. Türkiye'de gençlerin ilk derdi de çocuk yapmak falan değil. Daha temelde evlenebilmek. Millet nasıl evleneceğim diye düşünüyor. Neden? Ev kiraları astronomik. Çalışma şartları. Özel sektörün haddinden fazla acımasız olduğu bir gerçeği. Kimse kimseyi yemesin. Eminim herkesin etrafında bundan dert yanan bir sürü insan vardır. Bugün genç bir kadın ya da kadın iş başvurusu yapıp mülakata gidince evli misin, çocuk yapmayı düşünüyor musun diye soranlar var hala. Neden? Çünkü çocuk yapmayı düşünüyorsa ona bazı hakları vermek istemiyor o işveren. Sonuçta herkes kamuda çalışmıyor ya da herkes özel sektörde olsa kurumsal düzgün firmalarda çalışmıyor, çalışamıyor. Aksi gibi fazla fazla çalışıp mesai ücretini vermeyen, mesai ücretini vermiyorsa hadi en azından bir cumartesi pazarı izinli olarak kullanması gerekirken çalışanın sadece pazar gününü izin olarak veren çok fazla özel sektör var. Şimdi bu da sosyal bir bunalım. Bunu çözemiyorsun. Şikayet etsen de o şikayet bir işe yaramıyor pek. En son o parfüm atölyesinde çıkan yangında kimin hangi şartlarda çalıştığını gördük. Şikayetlerin de önemsenmediğini gördük. Tüm bunlara bir de bir kutu mamaya son 3 ayda 5 kere zam gelirse, bebek bezine zırt pırt zam gelirse, İstanbul'da 2 yılda kiralar %300 artarsa ve sen tüm bunlara rağmen evlenmeyi <laughs> başarabilirsen çocuğunla huzurlu vakit geçirebileceğin bir vaktin ve psikolojinin olması lazım. Şimdi bunlar da etkili değil mi bu sürece? Evet, gelişmiş ekonomilerdeki ülkelerle aynı sonuca varıyoruz uzun vadede ama aynı yollardan geçmiyoruz. Sen o yolları bir temizle, o yollardaki sorunları bir kaldır, ondan sonra daha detaylı derinlemesine bir konuşalım. Ama burada hem sorun var hem de bu sorunu görmezden gelme, bu gerçeği kabul etmeme gibi bir argüman silsilesi var. Bilmiyorum yanılıyor muyum ama eminim bence birçok kişinin söyleyeceği bir şey vardır bu konuda.